Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marshall Major 2 kulaklığımızın ped değişimini göreceğiz. Evet, kutumuz bu şekilde. Küçük narin bir kutu. Şöyle arkasında da reklamı var. Bu full kutu aksesuar değil. Öyle sadece kutu ve arızalı bir kulaklığımız mevcut. Kırık. İçerisinden de şöyle bir kitapçığı mevcut. Açıyorsunuz bunu. Evet, ped değişimi olduğu için fazla uzatmayacağım. Sadece şunu göstermek istedim. Şöyle. Evet. Koyalım böyle. Tamam. Kutumuzda. Marshall Major 2 kulaklığımız. Bu kulaklıkta ped nasıl çıkıyor arkadaşlar? Şöyle sabit bir şekilde tutuyorsunuz. Şu şekilde biraz güç kuvvet uyguluyorsunuz ve çıkıyor. Burada dişleri var bunun. Dişlerini oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Burada da var. Oradan net gözükmüyor ama dişleri var. Şöyle çapraz tutup tekrar takıyorsunuz. Marshall Major'un ped değişimi bu şekilde. Mesela bu pedi yıkamak istiyorsunuz. Bu ayrıca yıkanabiliyor. Pedi böyle sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle parçalara ayrılıyor. Filesi de ayrı bir şekilde böyle. Bunu isterseniz yıkayabiliyorsunuz. Bakın pedi bu şekilde söküldü. Küçük küçük aparatı. Bu da filesi. Takarken biraz zorluyor insanı. O yüzden mümkün olduğu sürece çıkartmamaya özen gösterin ama temizlemek istediğinizde çıkarabilirsiniz. Evet, şu şekilde takıyoruz. Tamamdır. Bu tarafı da kastırdık mı? Son bir parça. Evet. Taktık. Tamamdır. Pedimizi taktık arkadaşlar. Marshall Major ped değişimi bu şekildeydi. Şimdi burada hazır değinmişken göstereyim. Bakın şuradaki menteşe kırıldı arkadaşlar. Bu menteşenin değişimini nasıl yaparsınız? Başka bir kulaklığınız varsa onun menteşesini takabilirsiniz. Mesela bu kırık. Ben başka kırık olan bir kulaklık daha mevcut bende. Onun menteşesi sağlam mı? Yok, bu da kırık. Bir tane daha olması lazım.
Evet, bunun menteşeleri de kırık. Soldaki sağ olur mu? Denemedim ama deneyeceğim şimdi oluyor mu diye. Evet. Beraber görmüş olalım. Şöyle hafif kastırıp açıyoruz. Evet. Kastırdım, açtım. Evet. Bunun sökümü bu kadar basitti. Takarken de yine kancalardan önce bu tarafı, sonra da bu tarafı taktık. Buradaki dişlere oturtturduk. Evet. Bakın az önce kırıktı. Şu anda sağlam. Kanca onarımını da bu şekilde bu videoda beraber görmüş olduk. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.